Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tahtamın üzerinde çok güzel bir karnabaharım var. Pazara gittiğimde e, pazardan aldığım bir karnabahar. Biliyorsunuz mevsimin, şu anki zamanın en çok, e, en taze ve en güzel zamanı karnabahar almanın, yapmanın, yemenin. Hem fiyatı çok uygun hem de sağlıklı bir sebze. Kışın mevsimi şu zamanda, yani e, kış mevsiminde tüketebileceğimiz çok güzel sağlıklı sebzelerden biri. Ama birçok kişi bunu evde çocuklarına yedirmekte zorlanıyorlar. Bu yüzden biz çocuklarımızın da e, sev-, severek yiyebileceği bir e, yemeğini yapacağız bugün. Karnabahar mantısı yapacağız. Karnabahar mantısı deyince tabii aklınıza hamur gelmesin. Hamursuz, e, sadece sebzeden. Şimdi bunun e, yan yapraklarını ben şöyle şu şekilde ayırdım. Önce bunu ayıklıyoruz güzel. Şu kökünü e, kestim. Gördüğünüz gibi bunu daha önceki bir e, karnabahar yemeğinde de yapmıştık. Bu kök tarafını kesiyoruz ama bu kötü yerini atalım. Şurayı elinizi kesmeden gördüğünüz gibi şunu atmayın kesinlikle. Sebze çorbalarınızın içine şu kötü yerlerini atıyorsunuz. Geri kalan yerlerini rendeleyip ya da çok güzel ince ince doğrayıp sebze çorbalarınızın içine sebze, havuç, patates, e, karnabahar böyle doğrayıp atın, pırasa, robota blender'a çekin. Çok güzel sebze çorbanız olur. Bunu sakın atmıyoruz. Tarhana çorbalarınızın içine de atabilirsiniz. Beyaz tarhana yapıyorsanız biz yapıyoruz. Beyaz tarhanalarınızın içine de atabilirsiniz. Şimdi gelelim karnabaharımıza. Şimdi bazen başka bir yemek yaparken başka bir şey de pratiklik olsun diye söylüyorum. Bunu işte atmayın. Sebze çorbalarınıza kullanın. Çok güzel, sağlıklı bir sebze. Sebze çorbanız için bir çeşit daha var elinizde. Şimdi bunu çiçek çiçek ayırıyoruz. Şöyle. E, tabii şimdi eğer karnabahar sebzesini yemeyi sevmiyorsa evinizdekiler, yani bunu bu şekilde de haşlayabilirsiniz. Ee, eğer seviyorsa ev halkı karnabaharı, ama eğer sevmiyorsa bunu daha küçük parçalar halinde şöyle bunu dal dal küçük çiçekler halinde yapabilirsiniz. Şöyle ufak minik çiçekler halinde yapın. Yani bu yoğurt ve kıyma dökeceğimiz için üzerine hiç anlamayacaklar. Onunla birlikte e, kıyma ve yoğurtla birlikte yiyecekler, hiç anlamayacaklar karnabahar tadını. Eğer ev halkı sevmiyorsa bunu bu şekilde küçükleyebilirsiniz. Küçük e, şu şekilde yaparak böyle ayırıyoruz ve bunları haşlayacağız.
Ama dediğim gibi eğer ev halkımız seviyorsa karnabaharı, sorun değilse onlara yedirmek, şu şekilde de haşlayabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Bu size, e, sizin arzunuza ve keyfinize kalmış. Şimdi bunları bir ayıklayalım. Şöyle çok kolay. Çiçeklerinden tutun ve yırtın aşağıya doğru. Hiç bıçak kullanmanıza gerek yok. Zaten, e, birçok sebzeyi aslında bıçak kullanmadan, e, ayıklamak mümkün ve daha sağlıklı olan şekli de bu. Aslında ıspanakları falan da uzmanlar bıçakla doğramayın, elle koparın derler. Bize bu kadar yeterli. Şimdi bunları yıkıyoruz. Ondan sonra da tenceremize koyacağız. Bu kadar su yeter. Şimdi bunları ocağa koyuyoruz. Ee, bir kaynamaya başladıktan sonra sadece birkaç dakika kaynayacaklar. Şöyle bıçağın ucunu batıracağız. Yumuşadılarsa hemen süzeceğiz. Ee, çok fazla sıcak suyun içinde bekletmiyoruz. Kaynama, e, kaynamaya maruz bırakmıyoruz. Hafif yumuşadıkları zaman alacağız. O kadar pişmeleri bizim için yeterli. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım biz. Karnabaharlarımız haşlanırken şöyle bol yoğurtlu yapalım. Hem bol yoğurt yenmiş olsun, sarımsaklı yoğurt, hem de, e, karnabahar tadını anlamasınlar üzeri bol yoğurtlu olduğu zaman. Sizlerle birlikte daha önceki videomuzda sarımsak, e, kolay sarımsak ayıklamanın yollarını yapmıştık. Bazı sarımsakları da, e, bu şekilde böyle diş diş ayırıp bırakmıştık. Ben böyle seviyorum. Taze, e, kırıp ayıklamayı seviyorum. Benim için çok bir zorluğu yok. Gördüğünüz gibi üzerinden, e, bıçağı vurduğunuz zaman zaten kendini bırakıyor. Çok bir zorluğu yok. Siz dövebilirsiniz de eğer isterseniz sarımsaklarınızı havanda. Ama, e, ben böyle seviyorum. Biraz dişe gelsin istiyorum. Mevsim hem kış soğuk hem de, e, pandemi, C vitamini, sarımsak, soğan, C vitaminli, e, şeyleri daha bol tüketmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar çok kullanmaya çalışıyorum yaptığım yemeklerde, masaya koyduğum yemeklerde. Evet. Bol sarımsaklı bir yoğurdumuz oluyor. Şimdi Bunun tuzunu da atalım. Şöyle biraz da tuz atalım. Şöyle hafif de e, su koyalım ki kıvamlandıralım. Çünkü yoğurdumuz çok bayağı bir katı. Evet. Karnabaharlarımızın üzerine dökeceğimiz yoğurdumuzu da hazırlamış oluyoruz böylece. Haşlandığı zaman hazır olacak ve direkt dökeceğiz üzerine. Bir yandan tavaya da e, soğanlarımızı ve kıymamızı kavurmaya başlayalım. Şöyle yapalım. Evet, üzerine de kıymamızı koyalım. Biraz tuzunu, biraz da karabiberini atalım. Bunu güzelce kavuralım. İsterseniz e, salça da koyabilirsiniz kıymanıza. Eğer isterseniz tabii. İstemezseniz böyle bu şekilde sade de dökebilirsiniz. Ama salça, salça ve biraz da pul biber eklerseniz daha da güzel olur. Lezzetli olur kıyma sosumuz. Biraz domates salçası ve biraz da pul biber koyalım. Yine tekrar güzelce kavuralım. Ee, salçayı kavurmadaki bir püf noktasını söyleyeyim. Bir şeye koyacağınız salça yemeğe olsun e, ya da üzerine sos olarak falan koyacağınız her türlü salçayı kokusu çıkana kadar, tatlanıncaya kadar kavurmanız gerekiyor. Yemeklere koyacağınız salçaları da çok iyi kavurmanız lazım. Eğer salçanızı az kavurursanız yemeğiniz çabuk bozulur ve tadı güzel olmaz. Bunu da burada söylemiş olayım. Evet, iyice kavurduk. Şimdi bu, e, bu kavurduğunuz salçaları mesela ben şöyle yapıyorum. Çok hafif birkaç damla Yani bir çorba kaşığı, iki çorba kaşığı kadar bir sıcak su koyarsanız şöyle, şöyle bir özdeşleşmesini sağlıyor. Çok daha güzel, e, oluyor. Yani ben böyle daha çok beğeniyorum. Siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımız haşlandı, aldık. Gördüğünüz gibi şöyle batırıyoruz. Yumuşadılarsa alıyoruz. E, bu şekilde karnabaharları haşlayarak, e, salatanızda da kullanabilirsiniz. Limonlu salatalar, e, yapabilirsiniz. Kinoalı, bulgurlu çok da güzel olur. Şimdi bunun üzerine güzel bol yoğurtlu sarımsağımızı döküyoruz. Bol yapalım yoğurdumuzu. Evet. Evet, bol yoğurdumuzu koyduk. Karnabaharlarımızın üzerine şöyle yaptığımız kıymalı sostan da koyalım. Evet. Evet. E, bir de karnabaharlarınızı haşladığınız zaman en üstüne şöyle maydanozlarımızdan da koyalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Görüntüsü de çok hoş, çok iştah açıcı. Ee, çocuklarınızın ve herkesin de çok severek yiyeceği bir karnabahar mantısı yaptık bugün. Ee, karnabaharlarınızı haşladığınız zaman hemen ocaktan alır almaz yoğurdunuzu koymayın üzerine. Çünkü yoğurt, e, kesilir sıcak karnabahardan, sulanma yapar. O yüzden soğutmanız gerekiyor. Soğutun. Olmadı biraz soğuk suya koyun. E, bekletin çabuk eğer aceleniz varsa. Bu şekilde çok güzel bir karnabahar yemeği yaptık. Umarım siz de seveceksinizdir. Yaparsanız hepinize afiyet olsun. Elinize kolunuza sağlık. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yaparsanız yorumlarınızı atmayı unutmayın. Mutlaka yorumlarınızı yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi ben de merak ediyorum. Ee, biz severek yiyoruz. İnşallah sizin de evinizde çok güzel severek yenecektir, e, karnabahar sebzesi. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.